Köy yerleşim merkezine yakın bir tarlan var. Burada bir ev yapmak istiyorsun ama bildiğiniz gibi tarlalara ev yapmak yasak.
You.
Kafanıza göre yapamıyorsunuz. Yani yaptığınız evler de bağ evi tarzında oluyor ve metrekare ruhsat alabilme metrekareniz bayağı düşük. Bunu yine parsel sorgu uygulaması üzerinden size şekil çizerek anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi mesela burada bir arsa var. Şurada da bir tarla var. Bunu bölmeye karar verdiğinizde yapmanız gereken şey şu. İl Özel İdaresi'ne gidiyorsunuz. Eğer şeye bağlıysa, köye bağlıysa, il merkezine bağlıysa, belediye değilse İl Özel İdaresi'ne gidiyorsunuz. İl Özel İdaresi'nin öncelikle bakacağı şey şu. Yeni yönetmeliğe göre en son evden, diyelim en son ev burası olsun. Bakıyor üç yüz metreye yak, üç yüz metre bir çember atıyor. Şöyle bir çember atıyor. Yani bu çemberin bu üç yüz metrelik, diyelim yaklaşık çizdim. üç yüz metrelik çemberin içinde kalıyorsa sizin bu tarlanız köy yerleşik alanı içerisinde kalıyor demektir.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Bu da ifraz yapabilme olasılığını arttırıyor. Tabii ki yine Tarım Müdürlüğü'nün onayıyla, onların onayı olmadan kesinlikle hiçbir şey olmuyor. Ama e, dediğim gibi bu üç yüz metrelik çemberin içer-, içerisinde ise encümen kararı yardımıyla bunu cinsini arsaya çevirip bölebiliyorsunuz. Ön-, yani en önemli kriter bu. Köy yerleşik alanı içerisinde kalıp kalmama durumuna bakılıyor. Kaldığı durumda da Tarım Müdürlüğü'ne soruluyor. Tarım Müdürlüğü işte soruluyor bu üç bin beş yüz metrekarelik tarlayı işte üçe dörde ya da siz kaç metrekare talep ediyorsanız Tarım Müdürlüğü'ndeki ziraat mühendisi arkadaşlar değerlendiriyor. Uygun görürse bunu bölebiliyorsunuz ya da e, bazı durumlarda şu da var. Köy yerleşik alanın sınırları içerisinde kaldığında ya da hele hele burada imar planı varsa, köy yerleşik imar planı varsa Tarım Müdürlüğü'ne, çünkü daha önce sorulmuş olduğu için bir imar planları yapılırken hiç sorulmadan kolay bir şekilde sadece özel haritacınızdan ya da lisanslı harita bürosuna gidip dosyayı hazırlatıp bunu çok kolay bir şekilde ifraz yapabiliyorsunuz.